C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Ankara'nın Çubuk ilçesinde katıldığı şehit cenazesinde saldırıya uğradı. Kılıçdaroğlu saldırının ardından kalabalığın arasından bir eve götürüldü. C H P lideri daha sonra zırhlı araçla bulunduğu evden çıkartıldı. Kılıçdaroğlu C H P Genel Merkezi'ne ulaştı. Saldırgan olduğu değerlendirilen altı kişinin kimliği belirlendi. Kılıçdaroğlu saldırının ardından genel merkez önünde açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu, "Beni üzen şehide yapılan saygısızlıktır" dedi.
Teşekkür ederim. Bana yapılan saldırı, bana yapılan saldırı Türkiye'nin birliğine ve bütünlüğüne yapılmış bir saldırıdır. Bu ülkenin birliği için, bu ülkede görüşü ne olursa olsun, kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, seksen iki milyonu kucaklayan bir genel başkanım. Ayrıca hiç kimse unutmasın, hiç kimse, ben kuruluşun ve kurtuluşun partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıyım. Hiç kimse unutmasın, hiç kimse unutmasın. Kuvayi Milliyecilerin Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıyım. Hiç kimse unutmasın. seksen iki milyonu kucaklayan bir partinin genel başkanıyım. Şavşat'tan, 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 Şavşat'tan Ardanuç'a giderken P K K terör örgütünün saldırısına uğramıştım. Aynı saldırının benzerini bugün yaşadım. Aynı saldırının benzerini. Onlar sanıyorlar ki C H P'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu biz saldırınca geri adım atacak. Bir milim geri adım atmayacağım. Bir milim. Bir milim.
Bu ülkenin, bu ülkenin dirliğini ve bütünlüğünü savunarız. Hepimiz, hep birlikte savunuyoruz. Bu ülkenin çakıl taşını bir kişiye feda etmem. Çakıl taşını bir kişiye vermem. Çakıl taşını. Bu ülkenin, bu ülkenin eğer bu ülke için canını verecek birisi varsa, canını feda edecek birisi varsa onun adı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Şehitler, şehitler bizim şehitlerimiz. Şehitler bizim onurumuz. Şehitler, şehitleri sonsuzluğa uğurlarken hepimizin yüreğinde, hepimizin yüreğinde bir acı duyulur. Şehitliğin yüce bir mertebe olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama benim şehit cenazesine gitmemi istemiyorlar. Niçin istemiyorlar? Sanıyorlar ki baskı kuracağız. Sanıyorlar ki tehdit edeceğiz. Sanıyorlar ki saldıracağız. Kemal Kılıçdaroğlu şehit cenazelerine katılmasın. Katılacağım. Sonuna kadar katılacağım. O şehitler seksen iki milyonun şehididir.